Vallahi bildiklerim bu kadar. Ya abi, konuyla alakasız ama sana bir şey söylemem lazım. Bu Yekta, Yekta Tilmen, avukat var ya, o beni görmeye geldi.
Anlamadım.
Vallahi hani avukatım var mı, ihtiyacım var mı, bir ton bir şey dedi, sonra gitti.
Sen ne dedin peki?
Ne diyeceğim abi? Hayır dedim tabii ki. Abi, ya benim evden kimseden haberim yok. Defne nasıl? Babam nasıl? Ha?
Tutukluyu götürebilirsin.
Umut. Eren geldi mi?
Ee, Pars savcıyla bilişimdeler. Ceylin, nasılsın?
Makinalara bağlı. Fiş çekecekler ama nasıl hala ayakta durduğumu çözmeye çalışıyorlar. Yani yaşamak için böyle güzel büyük bir sebebim olmasa... Savcım, Serdar'ın ifadesini görebilir miyim?
Keşke almış olsak da görsen.
Girsene Ceylin.
Ne demek almak ya? Cezaevinden çağırıp ifadeyi almak çok mu zor?
Cezaevinden çıkmış.
Nasıl?
Ortada yok.
Onu avukatına mı sorsak Ceylin'e?
Yani buhar olup uçtu zar. Gerçi ben onu doluya çevirip çivi gibi yere çakmayı bilirim ama.
Ama anladık ki bu Zafer ve Çınar'ın peşine düşmüş.
H T S kayıtlarında mı gördünüz?
Yok, ona daha yeni baktırıyoruz Ceylin. Ama Mobese'deki kamera görüntülerinde var.
Bizim Serdar'ı bulmamız gerek.
Aynı noktada mıyız Ceylin?
Hayır. Siz bir katil arıyorsunuz. Bense Serdar'ın tanık olduğuna eminim. Ama hepimizin ortak noktası aynı. Evet, Serdar'ı bulmak istiyoruz. Çınar'ın babamı öldürdüğüne tanık olsun ki siz de bir an önce iddianameyi yazın istiyorum.
Ilgaz Savcım. Hoş geldiniz savcım.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Sağ ol savcım.
Bu Serdar'ın bir fake hesabı varmış. Fotoğraf falan paylaştıkları. Gizli.
Oba, o nereden çıktı savcım ya?
Çınar'a gittim.
Ha. Hani karışmayacaktınız savcım? Gerçi biz gizli mizli falan dinlemeyiz savcım ya.
Tabii tabii.
Ben alayım savcım adresini onu. Senin krallığına tüküreyim be. The King of Denzi'ymiş. İsme bak.
Bu kadar çabuk mu gerçekten? Benim elimi bırakıp bu kadar çabuk mu soruşturmaya dahil oluyorsun?
Savcım ben şuna bir baktırayım.
Ee, Eren ben de bakayım seninle birlikte. Bir de bana bir ağrı kesici falan bulsak ya.
Tabii buyurun savcım buyurun.
Evet. Hani bu Ilgaz dahil olmayacaktı, ben bir şey kaçırdım.
Ne bileyim savcım, ben de anlamadım ki.
Of Eren of. Keçileri de kaçırmadan hadi işimize bakalım ya.